Ne yapıyoruz biz şimdi?
Şekercide bir şeyler yiyip oyuncakçıya dönelim.
Evet, mola verdik şekercide, değil mi? Şekercide bir şeker molası verdik. Of, ekler çok lezzetli ve çok taze görünüyor.
Ay ya, tuvalete gitmem lazım.
Nom nom nom. <laughs> Bunların hepsini bitirelim de yiyelim. Ondan sonra hop oyuncakçıya gidelim. Evet arkadaşlar, Öykü bütün gün benim resmen kafamı yedi. Kafamı yedi, kafamı yedi. Barbie istiyorum, Barbie istiyorum, Barbie istiyorum diye. En sonunda biz böyle bir oyuncakçıya geldik. Ve burada Barbie'lere bakıyoruz. Öykü Barbie'lere gömüldü şu an. Ve gördüğünüz gibi hemen bir Barbie eline geçirmiş ve bir Barbie'yi de yerlerde süründürüyor. <laughs> O Barbie'nin suçu neydi ya, yerlerde sürünüyor? Hmm.
Barbie değil ki bu. Köpek var sadece.
Ha, ara, şey mi, motosikleti mi Barbie'nin?
Evet, köpeğe yazık oldu ama.
<laughs> Göster bakalım bize burada neler varmış hemen. Hadi çabuk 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 çabuk.
Evet. Bu bildiğiniz evdeki oyunu.
Aa, bizde bundan var ama bizde bunun kır-, pembe gözlüğünden yok. Bir getir bakayım pembe gözlüğüne. Wow, bu pembe gözlük gerçekten bizde yok. Hmm, başka ne varmış? Bak.
Şu köpeklere bakın.
Aa, ne kadar da güzel bir Barbie. He, ve köpeği. Tasması da.
Bakın.
Aa, tasması da var. Ve ve mama kabı da var.
Tasmasını biliyorum bak. Bakın.
Mama kabı da var.
Bir de maması var.
Mamasına bakabilir miyim?
Ve e, yıkama aleti var.
Aa, fırçayla yıkayabiliyorsun. Ve Öykü, inanmayacaksın ama bunun yavruları da var.
Biberonu da var.
Çantanın içine baksana, üç küçük yavru şurada.
Onu gördüm. Bakın burada biberonu var. Burada tarığı var. Burada şey oyuncakları.
Çok güzelmiş ya.
Çok güzel. Keşke bunu alsaydım.
Belki bunu alırız.
Evet. Diğerlerini beğenmezsek belki bunu alırız.
Arkadaşlar, Öykü köpekli Barbie'ye bayıldı ama ben daha çok buna bayıldım. Şunu görüyor musunuz? Barbie ve gitarı.
Bu ne?
Barbie, müzisyen Barbie. Barbie Big City Big Dreams.
Hani?
Görüyor musun? Pembe bir gitar Öykü, ne kadar da güzel biliyor musun?
O ne? E burası niye açık?
Vay be.
Burası niye açık?
Ama o kadar da olur canım sahnede. Baksana, biraz böyle şey giyecek tabii ki sahnede. Çok güzel. Ben buna bayıldım ya Öykü. Mikrofonu, <gasps> şu mikrofonun tatlılığına bakar mısın? Rengine bakar mısın Öykü?
Aa, çok güzel.
Yıldız Barbie. Çok güzel be.
Bak bak. Burada kolyesi de var, kulaklığı da var bak. Bakın.
Evet, evet. Bu da çok güzelmiş.
Bak. Bakın burada alıştırması da var.
Evet. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar, Öykü yeni bir Barbie buldu ve bunu alacağım, bunu alacağım deyip deyip duruyor. Ben de merak ettim. Şimdi bakıyorum bu Barbie'ye.
Arkadaşlar bu e, şey salonu bu rahatlatma salonu bir şey yok.
Spa salonu, spa. Spa salonu.
Ha, spa spa.
Evet, spa salonuna giden bir Barbie.
Bu arada sesim kısıldı.
Evet, o kadar çok Barbie Barbie diye bağırdın ki en son sesin kısıldı.
Ya.
Bakalım bunda ne varmış? Havluya sarılmış fırçası var. Fırçası ile köpeğini tarayabiliyor. Ve başka nesi var?
Bakın arkadaşlar burada sadece maskeler ve bunlar yok.
Hmm.
Bakın altında neler var. Mum var, ördekçik var. Şu ördekçik, şu ördekçiğin tatlılığına bak.
Bakayım, burada görünmüyor. Banyo ördeği. Bu banyo ördeği, banyo ördeği.
Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Ne o?
Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Ama ne o? Barbie, seyahat eden Barbie mi bu?
Barbie'nin, evet. Burada
Oo, ne kadar çok malzemesi var. Hem sırt çantası var.
Burada şey makinesi var, fotoğraf. Burada suluğu var. Burada diş fırçası var. Burada macunu var.
Öykü bu Barbie köp.
Burada bakın uyuma gözlüğü var. Burada telefonu da var.
Aa, gerçekten.
Çantası.
Oo, Öykü bu gerçekten galiba şimdiye kadar gördüğüm en güzel Barbie seti. Köpeğiyle.
Alalım. Bunu alalım.
Köpeğiyle birlikte.
Bunu alalım.
Bak köpeğiyle birlikte geziyor bu Barbie. Köpeği de yanında, minik köpeği.
Evet. Ama arkadaşlar en çok canımı çektiği şey şu üstü.
Bakabilir miyim, başka ne var? Bak uyuma yastığı var. Ee, kulaklığı var. Gerçekten de küçük, küçük bir telefonu var.
Biz şöyle bir video çekebiliriz. Barbie e, yani uçakta çok vakit geçtiğinden uçaktan sıkılıyor ve ayağa kalkmaya çalıştığında e, ha, hayır öyle değil.
Hı hı. Uyarılıyor. Hemen oturun yerine. Hı.
E, böyle düşüyor, sakat oluyor, hastaneye gidiyor. Part ikide.
Ama bunu ancak bize abone olurlarsa ve videomuzu beğenirlerse çekebiliyoruz, değil mi?
Bunu alıyorum ben, bunu mu?
Gel bakayım buraya sen. Gel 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 buraya gel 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 o kadar. Hop. Arkadaşlar biz büyük Barbie ekstraları görmüştük bir önceki oyuncakçıda, onu zaten tanıtmıştık.
Oy oy Mini ekstra.
Bir de, bir de şimdi mini ekstra varmış gerçekten. Bunu da ilk kez görüyoruz burada. Barbie mini ekstra. Hmm. Bu esnek gibi galiba, baksana Öykü. Bacaklarını hareket ettirebilen bebeklerden sanırım bu.
Hı.
Öykü sen görmüyorsun ama bak ben burada başka bir Barbie buldum. Bu Barbie'nin üstelik nesi var biliyor musun? Bu Barbie'nin...
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın bulmaca. Tavşanı geçiriyorsun.
Bunu geç şimdi, boş ver. Ön tarafa gel. <gasps> Nesi varmış?
Havuç, tavşan, yemek kabı iki tane, tarak, köpek maması, tarak bu da oyuncağı bu.
Aa, omuz çantası.
Evet bu da köpek.
Ve köpeği tabii ki. Çok güzelmiş gerçekten.
<laughs>
Bence var ya, Ken buna hemen aşık olur. Hemen aşık olur. <gasps> Of, bu kız için evde kavga bile çıkabilir.
Bunu alalım. Arkadaşlar ben kırtasiyeye geldim. Böyle bir makas aldım.
Teddy burası.
Kılıflı, kılıflı evet.
Evet, Teddy'de Öykü'ye çok güzel bir makas bulduk.
Frozen.
Böyle koruma kılıfı da var.
Ve bakın, bakın hem de kesiyor.
Göster. Evet.
Benim normal e, böyle yeşil bir tane makasım vardı. Hem kesmiyordu hem de koruması yoktu.
Göster bakayım bir daha.
Bu çok güzel.
Evet, koruması olması da çok güzel. Çünkü seni kesmez. Korumasını takıyorsun, çantana atıyorsun.
Bakın bir de aynı renkli. Bu turuncu, bu beyaz değil.
Evet, Frozen. Hem de Frozen'la. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar ben bugün bütün mağazalara gittim ve ne alacağıma karar veremedim. Mesela şu bebekler. Şuna bakın ne gerçekçi. Gelin gelin bakın şurada ne kadar, ne kadar eşyalı var.
Gelin gelin bakın en beğendiğim Barbie şu an bu. Eşyalarına bakın. Duş jeli, şampuan, sabun.
Bu Cindy'ymiş ama Barbie değilmiş. Cindy de olmuş. Ama bir sürü gerçekten de eşyası var.
Cindy alalım hadi. Bir kere.
Aa, bütün Barbie'lerin olduğu mahalleye Cindy taşınsın. Bakalım Barbie'lerle anlaşabilecek mi?
Aldım. Aldık gidiyoruz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar bugün Öykü hiç karar veremiyor ve biz bugün beşinci mağazaya giriyoruz oyuncak almak için. Ve burada farklı Barbie'leri göreceğiz. Bakalım değişik, hiç almadığımız bir Barbie görürsek onu almaya çalışacağız Öykü'ye. Aa, burada neler varmış? <gasps> Arkadaşlar bu Barbie'ye bakın. Oo, Doktor Barbie galiba bu. Vay be. Çok güzel, çok güzel bir lavabosu var. Çok güzel bir aleti var burada. Stetoskopu var boynunda. Çok güzel bir Barbie setiymiş. İnanılmaz. Ben bunu çok beğendim. Bakın burada küçük bir sepeti var.
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar orada o, böyle jelibon var. Muayenesine, diş muayenesine olanlara bir de bir hediye böyle yiyecek. Şey, jelibon gibi bir şey.
Değil mi? Evet, çok güzel. Ben çok beğendim. Sen?
Ben de yani. Arkadaşlar burada bakın yara stickerları var. Böyle bir Barbie'mizi alıp alçıya alabiliyoruz. Bakın.
Alçı sticker değil mi? Eğer bacağına alçı yapıldıysa üstüne sticker yapıştırabiliyorsun değil mi?
Hayır, alçı sticker değil. Bu hamur oyunlarıyla bu, bu, bu var ya, şeklini alıyorsun, ona takıyorsun. Çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu, bugün bütün A V M'leri gezdim. Ee, alacağım bir şeyi böyle hiç bulamadım. Merak ettim ne yapacağım diye. Ee, aldığımı siz de merak ediyorsunuz. Evet. İşte bu oyuncağı aldım. Bu oyuncağın açılışını biz bir sonraki videomuzda yapacağız. İşte bakın burada tavşan var, havucu var. Görmüşsünüzdür. Göstermiştik. Bir sonrakinde de bunu açacağız ve kendi açar açmaz buna çok aşık olacak.